Haliliye Belediyesi Sıfır Atık Birimi tarafından anaokulu öğrencilerine yönelik verilen eğitim ile miniklere geri dönüşüm bilinci aşılanıyor.
Haliliye Belediyesi'nin Sıfır Atık Projesi kapsamında yürüttüğü çalışmalar devam ederken gençlere ve çocuklara çevre bilincini aşılıyor.
Neden orada yaşamak istersin? Unuttun mu? Heh. Söyle. Aslan.
Gençliğe ve eğitime önem veren Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı ile Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı kapsamında hayata geçirilen Sıfır Atık Projesi ile öğrencilere geri dönüşüm çalışmaları anlatılıyor.
Evet. Evet. Bizim çevremiz doğru mu? Evet. Sınıfa girdik.
Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Sıfır Atık Birimi tarafından okullarda devam eden eğitimler ile öğrencilere temiz bir çevre için yapılması gerekenler aşılanıyor.
Peki neymiş bu atıklar? Atık dediğimiz şeyler neler?
Periyodik olarak verilen eğitimler kapsamında Mehmet Aziz Parmaksız Anaokulu öğrencileriyle buluşan çevre mühendisleri, miniklere eğitici ve öğretici aktiviteleriyle sıfır atık ve geri dönüşüm çalışmalarını anlatıyor.
Falan çıkıyor sizden, tamam mı? Bundan sonra onları çöpe atmayacaksınız. Öğretmeniniz size bir atık kumbarası gösterecek. O
Atıkların geri dönüşüme kazandırılması için çocuklara eğitim veren ekipler, uygulamalı videolar, oyunlar ve soru cevaplar ile çevre dostu bireylerin yetişmesini hedefliyor.
Ben Paspaslı. Hoş geldiniz. Sizi kırabilir miyim? Olmaz. Sen paslısın. Ee,
Çocukların yoğun ilgi gösterdiği eğitimde miniklere sıfır atık kitapları hediye edilirken, eğitim sonunda ise Göbekli Tepe figürlü maskot ile çocuklar doyasıya eğleniyor.